Sevgili dostlar merhabalar. Padişahlar serisinin, Sultanlar serisinin ikincisine ama aslında birincisi olması gereken ikincisine başladık. Normalde Osman Gazi birinci hükümdardır. Fakat bizim yapmış olduğumuz kronolojik takipte Osman Gazi ikinci hünkâr olarak, ikinci sultan olarak görülmektedir. İkinci sultan yani Osman Gazi 1258 yılında Ertuğrul Gazi ile Halime Sultan evliliğinin üçüncü çocuğu olarak Söğüt'te dünyaya gelmiştir. 1258 yılı Ertuğrul Gazi önderliğindeki Kayı aşiretinin estiği fırtınalar gibi her tarafta adamlarının bulunduğu bir yerdir ve orada o noktada artık Ertuğrul Gazi demek devletin bizatihi ta kendisi demekti. Babası çok kuvvetli bir adamdı. Ertuğrul Gazi rahmetli o günlerde hem Selçuklu'da sözü geçen bir uçbeyi hem Roma İmparatorluğu karşısında kükreyen bir aslandı. Osman Gazi onun yanında, onun gölgesinde, onun gibi olarak büyüdü. Ve bir gün abileri Gündüz Alp ile Sarı Savcı Batu isimli abilerinin önüne geçti. Delişmen, ateşli, elde avuçta durmayan, biraz agresif Kara Osman, Yiğit Osman, Cihangir Osman, Civan Osman diye anılmaya başlandı. 20'li yaşlara kadar hakkında çok da fazla bilgi bulunmamaktadır. 20'li yaşlara geldiğinde Osman Gazi'nin artık Roma beyleri tarafından, Roma tekfurları tarafından ve Selçuklu vüzerası tarafından tanınmaya başlandığı günlerdir ve o günlerde babası Ertuğrul Gazi, Osman Gazi'yi yanında gezdirmekte, devlete dair her türlü konuşmaları Osman Gazi'nin yanında yapmaktadır. Şimdi bu Ertuğrul Gazi'nin kardeşi olan Dündar'ın yanında bir problem ifade etmektedir. Yani bu problem büyük problemdir. Dündar abisinden sonra beyliği almayı planlamaktadır ama bir anda karşısına bir rakip çıkmıştır. Kendisinden yaklaşık olarak 35-40 yaş küçük olan ufak yeğeni Osman kendisinden daha göze batmaktadır. Bu durum karşısında Dündar'ın nasıl hileler yaptığı, nasıl ayak oyunlarına giriştiği tarih tarafından bilinmekte ve kaydedilmektedir. Öyle ki sevgili dostlar, Dündar Osman Gazi'nin yanında Kayı aşiretini tıpkı abisi Ertuğrul'un abileri Sungurtekin ve Gündoğdu'nun yanında aşireti ikiye ayırması gibi abisi Ertuğrul Gazi'nin vefatından sonra başa geçen Osman Gazi zamanında bir daha ikiye ayırmaya çalıştı. Bu durumu öğrenince Osman Gazi amcası Dündar Bey'i oklayarak öldürdü.
Zira devletin sağlığı, devletin devamlılığı, milletin mutluluğu, Kayı aşiretinin büyümesi için rakip olmaması gerekiyor. Amcasının kendisine zorluk, mukavemet ve karşı çıkmaması gerekiyor. Bu yüzden amcası Dündar Bey'i okladı ve öldürdü. Babası Ertuğrul Gazi'den 4800 kilometrelik bir toprak aldı. 1324 tarihinde oğlu Orhan Gazi'ye teslim ettiğinde, sıkı durun, neredeyse 4 kat büyüttü. 16.000 kilometreye çıkarttı. 4800 metreyi 16.000 kilometreye çıkarttı. Yani yaklaşık olarak 4 kattan 3,5 kat falan büyüttü. Ama Osmanlı Devleti'nin kuruluş aşamasındaki en kudretli, en başarılı, en iyi, en hoş, en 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 sultanı Osman Gazi değil. Osman Gazi'nin oğlu Orhan'dı. Orhan babasını mumla aratan bir adamdı. Orhan Gazi'ye zamanı geldiğinde konuşacağız. Osman Gazi çok inanılmaz başarılara, imkansızlıklara imza atmış bir insandır. Osman Gazi babası Ertuğrul Gazi'den tahtı ele aldığında, taht denilen kavram o zaman yok, post diyelim. Beylik postunu aldığında 21-22 yaşlarında, yani 20'li yaşlarda bir çocuktu. Abileri itaat ettiler, amcası itaat etmedi, amcasını öldürdü ve artık devletin büyümesi gerekiyordu. 1299 tarihine kadar devlet her daim ve her zaman Osmanlı Beyliğini koruyorken, Osmanlı Beyliği de Devlet-i Ali Selçuk'a tabi iken bir anda ortalık değişti. Moğollar Selçuklu Devleti'ni yıktılar. Aslında Kastamonu Beyliği'ne, Çobanoğlu Beyliği'ne bağlı bir beylikten bahsediyoruz. Ben Diriliş Ertuğrul filminin yapımcısı olan Kemal Tekden'le, yani Kemal amcayla, benim büyüğümdür, ağabeyimdir. Kayseri'ye her gittiğimde yanına uğrarım. Diriliş Ertuğrul'un yapımcısı olan Kemal Tekden'e durumu anlattığımda çok haklısın, çok tepki var, düzeltilecek demişti. O nedir? Osman Gazi'yi parlatmak, Osman Gazi'yi güzel göstermek için Muzafferüddin Yavlak Aslan isminde Çobanoğlu Beyliği'nin beyini karaladılar. Bir hain, düşmanla işbirliği yapan bir hain olarak gösterdiler. Halbuki Kastamonu'da bulunan Çobanoğlu Beyliği'nin hükümdarı olan, beyi olan yani Muzafferüddin Yavlak Aslan büyük bir vatan kahramanıydı. Haçlı ile Moğol'la savaşa savaşa şehit düşen bir adamdı. Kuruluş Osman filminde Osman Gazi'yi parlatmak için Muzafferüddin Yavlak Aslan'ı kötü gösterdiler. Bu durum iyi bir durum değil. Bu durum kul hakkıdır. Osmanlı Beyliği Çobanoğlu Beyliği'ne bağlı. Buradan Kastamonululara selam söylüyorum. Kastamonulu dostlarımız, Selçuklu Osman Beyliği'ni size emanet etti. Sizin gölgenizde Çobanoğlu Beyliği'nin gözdesi olarak Hüsamettin Çoban, Çobanoğlu isminde bir beyin gölgesinde büyüdü.
Serpildi ve bütün dünyaya kafa tuttu. Osmanoğlu Beyliği Kastamonu Çobanoğlu Beyliği'ne bağlı. Çobanoğlu Beyliği Selçuklu Devleti'ne bağlı. Selçuklu Devleti Moğol hükümdarlığına bağlı. Böyle bir zincir vardı. Yani Osmanlı Moğollara vergi verecek çapta değildi. Osmanlı vergisini Muzafferüddin Yavlak Aslan ya da Hüsamettin Çobanoğlu gibi Çobanoğlu Beyliğin hükümdarlarına veriyordu. O da vergisini Selçuklu'ya veriyor. O da vergisini Moğollara veriyordu. Yani Moğollara vergi verecek kadar dahi büyük değildi Osmanoğlu Beyliği ilk kurulduğunda. İşte bugünlerde Osman Gazi amcası tarafından devlet tekrar bölünmesin diye amcasını okladı ve devletin varlığını ve devletin devamlılığını sürdürdü. Bu bir zorunlu sürdürülmeydi. Zorunlu olarak yaptı bu tasarrufu ve devam etti. 1281 ile 1299 yıllarında tıpkı babası gibi o bölgede bulunan tekfurluklarla, Romalı lejyoner gruplarıyla, bölüklerle, alaylarla savaşıyor, toprak kazanıyor ve her daim gerisinde bulunan Selçuklu Devleti'nin bayrağını bir hakkın laiki ile taşıyordu. Yaz aylarında Osmanlı Beyliği, Osmanoğlu Beyliği artık 1299'lara yanaşırken yaz aylarında Domaniç'e geçiyorlar. Kış aylarında Söğüt'e yerleşiyorlardı. Bu gitmeler gelmeler esnasında yüklerinden kurtulmak için yükte ağır olan eşyalarını kenarda bulunan Romalı tekfurlara kirasını vererek kalelere veriyor. Yaz bitip kış başladığında o kalelerden o eşyaları alıyor, Söğüt'e geri geliyorlardı. Yani tekfurluklara kira veren bir beylikti. Ama bu arada Kemik Kıran Osman, Kara Osman, Yağız Osman, Civan Osman, Cihangir Osman, bizim Osman'ımız her tarafa saldırmaktaydı. Roma İmparatorluğu'nun dikkatini çekmiş. Roma İmparatoru bölgede bulunan tekfurlara Osman Gazi'yi öldürmeleri için emir vermişti. Osman Gazi bu haberi duymakta gecikmedi. Hikaye şöyle oldu. Her zaman olduğu gibi mallarını bıraktıktan sonra Yarhisar Tekfur'u dedi ki benim bir düğünüm var, bu düğüne katıl. Düğünümün misafiri ol. Osman Gazi'yi düğüne pek çok tekfur çağırıyor. Sıradan bir davetiye gibiydi. Osman Gazi de Yarhisar Tekfur'unun verdiği bu yemekli düğünlü toya davetli olarak katılacaktı. Sıradan bir hadise. Fakat hiç öyle değil. Meğerse bir kumpas hazırlanmış. Yarhisar Tekfur'unun düğününde Osman Gazi'yi kim vurduya giderek bütün tekfurlar tarafından üzerine çullanarak öldürülecekti. Bunu Harmancık Tekfuru Köse Mihal Osman Gazi'nin can dostu, arkadaşı, biricik kardeşi, yoldaşı, sonraların Müslümanı olan Yarhisar Tekfuru Köse Mihal Osman Gazi'ye haber verdi. Dedi ki sana kumpas kuruluyor. Tekfurlar seni düğünde öldürecekler. Ona göre hazırlıklı git. Bunun üzerine Osman Gazi düğüne hediyelerimiz var. Sandık sandık, küfe küfe, dolap dolap hediyelerle Yarhisar Tekfurluğu'nun düğününe katılacaktı. Dedi ki bir gece önceden ben eşyalarımı, hediyelerimi getireyim. Gelirken bir de yük taşımayayım. Romalı askerlerle beraber kendi alpleri Yarhisar Tekfur'un kızına vereceği hediyeleri sandık sandık, dolap dolap, küfe küfe eşyalarla beraber verdi. Kalenin kapıları açıldı. Bu eşyalar içeri girdi. Düğün günü bunlar açılacak ve Tekfur'a verilecekti. Hiç de öyle olmadı. Osman Gazi kadın kıyafetli, çarşaflı askerleriyle beraber içeriye girdi. O gün alpleri vardı yanında ve kadınları, beyliğin hanımları vardı. Kadınları dersem kendi kadınları değil, hanımlar, beyliğin hanımları bulunmaktaydı. Yüzlerce insan çarşaflı bir biçimde içeriye girdiler ve belli bir süre sonra Osman Gazi'nin gibi benzeyen bir hareketiyle çarşaflı hanımlar üstlerindeki çarşafları attılar. Her biri kara yağız delikanlı alplerdi ve bu haber mutfaktaki veya depodaki bir gece önce içeriye gönderdiği dolapların içinde bulunan, küfelerin içinde bulunan, sandıkların içinde bulunan askerlere ulaştı ve o askerler de çıktı. Osman Gazi tam film gibi bir şey yaptı ve Yarhisar Tekfurluğuna, kalesine bir sürü askerle beraber önce hediye dolabı olarak sonra kadın olarak soktu. Kendisine kumpas kurmayı planlayan tekfurları esir aldı. Kaleyi fethetti ve Yarhisar Tekfurluğu Osman Gazi'nin oldu. Bunun bir filmi yapılsa ya Enes, nasıl muhteşem olur. Ya da bir dakika, ATV'deki Kuruluş Osman'da acaba bu olacak mı? Muhtemelen olacak. Yani muhtemelen bunu bu sezon veya öbür sezon göstereceklerdir bir düğün dönemini. Bu haberi Osman Gazi'ye ulaştıran Köse Mihal'in torunları ise Osmanlı Devleti'nde Mihalzadeler olarak anılacak ve büyük akıncılar, büyük komutanlar Romalı Tekfur Köse Mihal'den çıkacaktı. Artık Osman Gazi bütün bölgeye nam salmış büyük bir adamdı. Her gün bir kar topu gibi, bir yangın gibi kıvılcımları büyüye büyüye, alev ala ala bölgeye hakim oluyordu. Ve bir gün 1299 yılının 27 Ocağı'nda Osmanlı Devleti'nin bize göre ikincisi fakat kitaplara göre birincisi olan Osman Gazi Karacahisar Kalesi'ni fethetti. Ama bir dakika, bir dakika. Önceki programda Ertuğrul Gazi programında Karacahisar Kalesi'ni Ertuğrul Gazi fethetti dememiş miydik? Ertuğrul Gazi'nin fethettiği kaleyi Osman Gazi bir daha neden, nasıl ve niye fetheder? Cevap çok basit. Alaaddin Keykubat döneminde Karacahisar Kalesi'ni Ertuğrul Gazi fethetti. Sonra Alaaddin Keykubat Doğuya Moğollarla hücuma giderken zehirlendi. Ve 1243 tarihinde Moğol hükümdarı Hülagü'nün komutanı Baycu Noyan önderliğinde Moğol ordusuyla Gıyasettin Keyhüsrev önderliğinde Selçuklu ordusu savaştı. Dedi ki Gıyasettin Keyhüsrev, Ertuğrul, almış olduğun Karacahisar Kalesi'ni Roma'ya geri ver. Biz ikinci bir cephe açmayalım. Yani Romalılarla ikinci bir cephe açmayalım. Doğu ile savaşırken Batı bizim dostumuz olsun dedi. Bunun üzerine Ertuğrul almış olduğu kaleyi Roma İmparatorluğu'na teslim etti. Geri verdi ve topyekün cümbür cemaat doğudaki Kösedağ Savaşı'na katıldılar. Cephe ikiye bölünmesin diye. Osmanlı'yı kuran Osmanoğlu'nun alpleri ve Selçuklu Devleti'nin askerleri ikiye bölünmesin. Tek vücut halinde Kösedağ Savaşı'nda 1243'te Baycu Noyan'la savaşmak için Karacahisar Kalesi Romalılara verildi. 1243'te babası Ertuğrul Gazi tarafından Romalılara geri verilen Karacahisar Kalesi 1299 tarihinde oğlu Osman Gazi tarafından tekrar alındı ama bu sefer Selçuklu Devleti'ne bir kale olarak verilmedi. Osmanlı Devleti'nin kurulduğu tüm dünyaya ilan edildi. Nasıl mı? Çok basit. Karacahisar Kalesi'nin kilise olarak kullanılan şapel bölgesi camiye çevrildi. Osman Gazi'nin bacanağı olan Şeyh Edebalı'nın küçük kızının kocası olan Dursun Fakih, Osmanlı Devleti'nin ilk fakihidir. Söğüt'ün dışında Bilecik'e doğru giden yolun 4. kilometresinde tepede bir yerde camisi ve türbesi bulunmaktadır. O bölgede metfun olan Dursun Fakih çıktı. Camiye çevrilmiş Karacahisar Kalesi'nin şapelinde, yani kilisesinde kılınan cuma namazından sonra Osman Gazi'nin adına hutbe okudu. Osman Gazi'nin adına okunan bu hutbe Osmanlı Devleti'nin kuruluşunun birinci yıl dönümü oldu. Şimdi bu anlattığım tarihi serüvene benim de kendisini otorite olarak kabul ettiğim hocamın hocası olan Halil İnalcık, benim hocam İlber Ortaylı, ders aldım ondan yüksek lisansta. Onun da hocası Halil İnalcık'tır. Halil İnalcık Devlet-i Aliye kitabının birinci cildinde diyor ki devletler hutbelerle, hilatlarla kurulmaz. Çıkıp bir şapele Dursun Fakih diye bir garibanın Osman Gazi adına okumuş olduğu hutbeyle bir devlet kurulmaz. Bir devletin kurulması için o bölgeye hakim olan devleti yenmek gerek. O devleti yenince O devletin yerine sen orada hakim olabilirsin. Bu da Yalakova denilen bölgede, Yalova adı verilen bölgede bugün Gebze ile Yalova'yı birbirine bağlayan Osman Gazi Köprüsü'nün Yalova tarafındaki ayaklarının yere bastığı, battığı yerde, yani Yalakova'da yapılan 1302 Bafeon Savaşı ya da diğer adı ile Koyulhisar Savaşı Osmanlı Devleti'nin kuruluş ön sözüdür. Zira Osmanlı Devleti'nin ordusu ile, Alpleri ile Roma İmparatoru Andronikos'un askerleri ilk defa Yalakova bölgesinde bir araya geldi ve ilk defa Osmanlı ile Tekfurların askerleriyle daha önce savaşıldı. Ama fakat lakin Roma İmparatorluğu'nun birinci derecede ordusu ile, imparatorluğun ordusu ile savaşmak nasip olmamıştı. Osmanlı ile Roma'nın yaptığı ilk savaş 1302 Bafeon Savaşı'dır. 1302'de Bafeon ya da Koyulhisar Savaşı ile başlayan Roma-Osmanlı Savaşı 1453 İstanbul'un fethiyle ya da başka bir tabirle 1461 Rum Pontus Komnenos ailesiyle Fatih Sultan Mehmet'in yapmış olduğu savaşla son buldu. 1302 1461 yılları arasında tam 159 sene ya da 158 sene Osmanlı ile Roma hiç durmadan savaştılar. İşte Halil İnalcık'ın bu itirazı sanki biraz yerinde gibi. Bir hutbe okunması devletin kurulmasında ön söz olmaz. O bölgeyi almak için bir savaş yapmak gerekmektedir ve o savaş bir devletin kurulması için yeterli olacaktır. Son kez söylüyorum. Yani dostlar, Osmanlı'nın kuruluşu kitaplarda anlatıldığı gibi 1299 27 Ocak değil, 1302 Mayıs Haziran gibidir. Koyulhisar Savaşı Bafeon Savaşı'dır. İşte Osman Gazi'nin 1299 tarihinde Karacahisar Kalesi'ni babasından sonra ikinci defa almasıyla beraber hilat giyme, para basma, tuğra basma ve adına hutbe okunma gibi devletin hükümdarlık alameti olan bazı faaliyetler başlamıştır. Osman Gazi artık dünyaca, bölgece değil, dünyaca namlı bir bey olmuştur. Roma İmparatoru ondan korkmakta, tekfurlar ondan korkmaktadır. Bu arada Kuruluş Osman filminde bazı teknik hatalar bulunmaktadır. Mesela 1258 tarihinde Osman Gazi doğarken Diriliş Ertuğrul'da annesi Halime Hatun öldü. Ölmemesi gerekir. Osman Gazi'nin 30'lu yaşlarını gördü. Yani 1288-1290'lı yıllarda Halime Hatun öldü. Şöyle bir teknik hata Osman filminde bulunmaktadır. Birinci hanımı Selçuklu Bey'inin kızı olan Malhun Hatun'dur. İkinci hanımı ise şeyhi, piri, önderi olan Şeyh Edebalı'nın kızı Rabia Bala Hatun'dur. Ama filmde sanki Rabia Bala Hatun Şeyh Edebalı'nın kızıdır.
Ve birinci hanımıdır. Bir Türkmen beyinin kızı Malhun Hatun da ikinci hanımıdır. Hiç doğru değildir. Neşri'de, Enveri'de, Karamani Mehmet Paşa'da, Aşık Paşazade'de, Tevarih Ali Osman'da ya da Oruç Bey tarihinde şöyle anlatılmaktadır. Osman Gazi birinci eş olarak kendisine Şeyh Edebalı'nın kızı Rabia Bala Hatun'u değil, Selçuklu vezirlerinden Ömer Abdülaziz'in kızı Malhun Hatun'u seçmiştir. İkinci hanım olarak da Şeyh Edebalı'nın kızı Rabia Bala Hatun'u seçmiştir. Filmde hem baba isimleri farklıdır hem hanım isimleri farklıdır. Malhun Hatun'dan, yani Ömer Abdülaziz'den olma, Malhun Hatun'dan doğma oğlu Orhan'dır. Şeyh Edebalı'nın kızı Rabia Bala Hatun'dan olma oğlu da Alaaddin'dir. İki tane çocuğu yan yana peş peşe dünyaya gelmiştir. Edebalı'nın torunu Alaaddin'dir. Ömer Aziz'in torunu Orhan Gazi'dir. Osman Gazi pek çok çocuğu vardır. Pazarlısı vardır, Hamidi vardır, Çobanı vardır, Orhan'ı vardır, Alaaddin'i vardır, Ayşe'si vardır. Pek çok çocuk sahibi olmuştur. Bütün cihana, bütün dünyaya artık ben adım adım geliyorum nidalarını vermiştir. Babasından kalma Söğüt ve Domaniç artık ona dar gelmiştir. Pek bilinmeyen bir şey söyleyeyim mi? Enes söyleyeyim mi kardeşim?
Söyle abi.
Bu pek bilinmeyen bir şey. Osman Gazi babasından kalma başkent olan Söğüt'ü kullanmamıştır. Bugün Bursa'da Yenişehir adı verilen bir ilçe vardır. Yenişehir ilçesinde de benim bir kuaför kardeşim vardır. Aynı zamanda TÜGVA ilçe başkanlığı yapmaktadır Sinan. Buradan ona selam söylüyorum. Yenişehir ilçesi Osmanlı Devleti'nin Osman Gazi dönemindeki ilk başkenti. Söğüt Ertuğrul Gazi dönemindeki başkentidir. Bak bu bilinmez. Sanki Söğüt'ten hemen Bursa'ya, Bursa'dan Edirne'ye, Edirne'den İstanbul'a geçilmiş gibi farz ediliyor. Arada Yenişehir atlanıyor. Yenişehir diye bir yer yoktu. Osman Gazi kurdu Yenişehir'i. Adını da kendi verdi Yenişehir diye. Öyle bir şehir yoktu. Orası ovaydı. Ovanın üzerine şehir kurdular. Adını da Yenişehir koydular. Sor kardeşim.
Osmanlı'ya ilk kez Osmanlı diyen kim peki?
Osmanlı'ya Osmanlı adını veren sonraki dönemlerde, yani Orhan Gazi'den sonra Murat Hüdavendigar devrindeki kitabetlerde, yazışmalarda görüyoruz Osmanlı demiyorlar. Devleti Ali Osman diyorlar. Osman'ın yüce devleti, büyük devleti. Osmanlı devleti değil, Osman'ın devleti ama büyük devlet. Murat Hüdavendigar'dan sonra ve bilhassa artık Osmanlı Devleti'ni bir köke bağlamak derdinde olan Çelebi Mehmetlerden, 2. Muratlardan, Fatihlerden sonra artık Osmanlı'nın adı Devleti Ali Osman'dır. Sonraki zamanlardaki adı da Memaliki Osman'dır. Osmanlı memleketleri olarak da anılmaktadır. Osman Gazi babası Ertuğrul'dan devleti aldıktan ve Yenişehir denilen bölgeyi kurduktan sonra artık dört bir yana haber salmış.
Burada devlet benim demeye başlamıştır. Ama bu Ertuğrul Gazi'nin gibi burada devleti ben temsil ediyorum anlamında burada devlet benim demiyor. Gerçekten bir devlet kurdu ve burada devlet benim dedi. Bilecik'i aldı. Bursa'nın fethinin yolunu açtı. Yenişehir bölgesini aldı. İznik'e doğru yürüdü. İznik'i muhasara altına aldı. Bursa'yı muhasara altına aldı. Bursa bölgesini ve İznik bölgesini muhasara altına alan Osman Gazi'dir. 20 küsür sene sonra fetheden Orhan Gazi'dir. Öyle ki Osman Gazi Gümüşlü Kümbet adı verilen bölgeye çıkar. O tepeden Bursa'yı izler. Ben bu şehri alacağım. Evlatlarımı alamazsam size vasiyetim bu şehri alın ve beni buraya gömün demiştir. 1324 tarihinde Osman Gazi vefat ettiğinde bu vasiyeti gereği 18-20 yıldır muhasara altında bulunan Bursa düşmüş. Orhan Gazi Bursa'yı Osmanlı memalikine katmıştır. Vefat ettikten 2 sene sonra da babasının kemiklerini almış ve Bursa Gümüşlü Kümbet ya da Bursalı dostlarımızın tabiriyle Tophane Tepesi'ne defnetmiştir. Orhan Gazi kendisi için de beni de babamın yerine, yanına, yöresine, eteğine defnedin demiştir. Ve 1361 tarihinde de Orhan Gazi babası Osman Gazi'nin yanına, hemen bir yol vardır aralarında, hemen yanına defnedilmiştir. Osman Gazi'nin hikayesi nereden, hangi açıdan, hangi kitaplardan bakarsanız bakın bir kahramanlık hikayesidir. Osman Gazi kendinden geçmiş, başından geçmiş, yani serden geçmiş, hayatından geçmiş, evlatlarından geçmiş, ailelerinden geçmiş, alpleriyle beraber Devlet-i Ali Osman'ı kurmakta, Nizam-ı Alem-i Lahi Kelimetullah uğrunda bütün bölgelere hakimiyet kurmak noktasında çalışmaktadır. Bu konuda Bamsı, Samsa, Abdurrahman gibi, Turgut Alp gibi baba dostları, Hamit gibi, Çoban gibi, Abdullah gibi, Orhan gibi, Savcı gibi kendi arkadaşları bulunmaktadır. Mesela babasının dostu olan Turgut Alp'e İnegöl bölgesini vermiştir. Mesela kendisine ok atmayı, kılıç kullanmayı öğreten babasının arkadaşı Abdurrahman Gazi'ye de Sancaktepe denilen bölgedeki Aydos Kalesi bölgesini hediye etmiş. Bugün Sancaktepe ile Sultanbeyli Belediyesi'nin arasındaki bölgeleri almış. Abdurrahman Gazi'nin türbesi Sancaktepe'dedir. Fakat fethettiği kale Sultanbeyli bölgesidir. Yani Sancaktepe ve Sultanbeyli bölgesi Abdurrahman Gazi'nin mekanıdır. Karamürsel'e de Karamürsel bölgesini vermiştir. Orhaneli bölgesi mesela Orhan Gazi'nin fethettiği bölgedir ve o günlerde Osmanlı'nın tek yaptığı faaliyet cihanı İslam'a, cihanı devlete, cihanı devleti Osman'a topraklarına toprak katmaktı ve böylelikle 4800 kilometre olarak babasından devraldığı beyliği bir devlet haline getirmiş ve 16.000 kilometreyi aşkın bir toprağı oğluna vermiştir. Orhan Gazi babasından devraldığı 16.000 küsür kilometrelik devletine yaptı? Kaça katladı? Kaç onlara katladı? Bir sonraki Padişahlar serisinde Orhan Gazi'yi konuştuğumuzda nasıl büyük bir kahraman olduğunu göreceğiz. Sevgili dostlar, en yalın, en ana hatlarıyla Osman Gazi, Cihangir Osman, Civan Osman, Delişmen Osman, elde avuçta durmayan Osman, bugünkü tabirlerle agresif, hiperaktif, dikkat dağınıklığı olan Osman böyle. Bizi beğeniyorsanız, bizim bu programları devam etmemizi istiyorsanız lütfen sevgili dostlar abone olun. Yıl sonuna kadar koymuş olduğumuz hedef 100 binlerde. Doğru mu Enes?
Tam 100.000 takipçi abi.
100 bin. 100 bin gibi yıl sonunda bir hedefimiz var. Bizi beğeniyor ve buna layık görüyorsanız lütfen abone sayısını beraber arttıralım. Bir zil butonu var, ona basalım. Tüm duyurulardan haberdar olalım. Biz sizinle beraber kocaman bir aileyiz. Siz orada yoksanız biz burada bir hiçiz. Hayatını anlatmamızı istediğiniz bir padişah varsa lütfen bu videonun altına yorum olarak yazın. Yok, padişah istemiyorum, ben şu konuyu, olabilir değil mi?
Tabii ki.
Atıyorum, İzmir suikastini istiyorum. İleride bunda konuşuruz, sıkıntı yok. Ama ne istiyorsanız lütfen yazın, bizi yönlendirin. Biz o konuları konuşalım. Allah fırsat ve ruhsat verirse bir sonraki hafta başka bir konu ile karşınıza çıkmak üzere. Allah'a emanet olun.